Merhabalar değerli Rüzgar Gayrimenkul takipçilerimiz. Bugün size Balıkesir Gönen ilçesine 9 kilometre mesafede bulunan, köy yerleşim alanına 500 metre mesafede bulunan, toplamda 580 metrekare alana sahip bir hobi bahçesinden bahsedeceğim. Hobi bahçemiz resmi kadastro yoluna cephe. Toplam kullanım alanı 580 metrekare. En son burada patlıcan ekmişler sanırım yere. Yer düz bir zemine sahip. Diğer ucu drenaj kanalına bakıyor. Yani DSİ'nin tahliye kanallarına bakmış oluyor. Yavaş yavaş bahçemizin, tarlamızın ucuna doğru, resmi kadastro yolu olan kısmına doğru gidelim. Sınırları belli. Burada en güzel tarafı şu an kanunen resmi başvurularınızı yaptığınızda buraya bir tiny house ev yerleştirebilirsiniz. Elektrik direğimiz hemen dibimizde bulunmakta. Hemen dibimizde bulunmakta. Resmi başvuruları yaptıktan sonra bir trafa koyarak hemen 10 metrede elektriğimizi alabileceğimiz bir durumda. Bölgemizde su var. Dilerseniz sondaj vasıtasıyla su da alabilirsiniz. Çevresinde bir çiftlik bulunuyor. Çiftliğe giden kısımda şebeke hattı da olabilme ihtimali var. Sondaj vurulmaya gerek kalmayabilir de. Devam edelim yavaş yavaş. Doğru. Burada yerimizin düz olmasından meyve bahçesi yapabiliriz. Yani kendi yaşam alanımızı giriş kısmı ya da bu alana yerleştirdikten sonra meyve bahçesi. Buraya aracımızı sokabiliriz şu bölgeye. Buraya yaşam alanımızı yerleştirebiliriz. Buradan sonrasına da arka tarafa dönersen buradan sonrasına da güzel meyveler ekebilir. Yan tarafta, yan parselde olduğu gibi çeşitli meyve ağaçlarımız mevcut. İlerleyelim. Çevremizde çeşitli hobi bahçeleri, çeşitli meyve bahçeleri mevcut bulunmaktadır. Girişimiz böyle buradan.
Aracımızla tamamen dibinde bulunuyoruz şu an. Sınırlarımız belli. Aracın ve şu tam mevcut durduğum yerde tam mevcut yaklaşık 8-10 metre bir cepheye sahip resmi kadastro yoluna aracımızla rahatlıkla girip çıkabileceğimiz bir pozisyonda. Şöyle ana asfalta görmüş olduğunuz gibi 50 metre. Bu güzergahta çevre mahallelerimize yarım saat, bir saatte bir Manyas tarafına, efendime söyleyeyim Gönen tarafına, diğer mahallelerimize geçen servis araçlarımız yani köy minibüslerimiz de mevcuttur. Aktif bir yoldur. Gönen'e yakın olması büyük bir avantajdır. Alışveriş yapabileceğiniz, gidip gelebileceğiniz pozisyonda yaz kış ulaşım kolaylığı var. Köyün içerisinde, mahallemizin içerisinde market, kahvehane, cami, her istediğiniz yani tedarik edebileceğiniz, acil ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz marketler ve marketimiz vardır. Şöyle az önce bahsettiğim elektrik direği gel böyle. Şöyle alayım seni. Bahsetmiş olduğum elektrik direği diğer hatlara yani şebeke hattı, köy elektrik taşıma hattı, mahallemize, köylerimize giden elektrik taşıma hattı. Bu hattan resmi başvuruları yapmış olduktan sonra elektriğimizi resmi olarak alabiliriz. Sadece direkten aracımızın bulunmuş olduğu yere 10 metre bir mesafede elektrik alıp kendi yaşam alanımızı inşa edebiliriz burada. Kanunen resmi olarak yerden kesmek kaidesiyle tarımsal arazilere bu bilgiyi de vereyim. Tarımsal arazilere beton atamıyoruz. Tarımsal arazilere yaşam alanı yapmamız için yerden kesmemiz lazım. Yani bir tiny house ev olabilir, efendime söyleyeyim bir prefabrik yapı olabilir. Bunun gibi şeyleri değerlendirip elektriğimizi alabiliriz. Muhtemelen bu hat üstünde şebeke suyu da var. Çünkü alt tarafta bulunan çiftliklerimize giden bir şebeke suyu kesinlikle muhakkak vardı. Çünkü resmi bir çiftlik var orada. Sondajdan hariç şey de alabilirler. Resmi su da alabilirler. Onun için onun da resmi başvurusunu ve araştırmasını yaptıktan sonra elektriğini, suyunuzu alıp kendi yaşam alanınızı 580 metrekare olan arazimizin, hobi bahçemizin içerisinde kullanabilirsiniz. Sabırla bizi dinlediğiniz, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştığımız hobi bahçemizi şimdiden teşekkür ediyoruz sizlere bizi dinlediğiniz için. Facebook, Instagram sahibinden Hepsi Emlak sitelerimizden takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yerimizin satışında herhangi bir sıkıntı söz konusu değildir. Tek imzadan oluşmaktadır. Aynı gün içerisinde satış gerçekleştirebiliriz. Dilerseniz vekaletli satışlarımız da mevcuttur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah şu an karşı karşıyayız. Yüz yüze geliriz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.